Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Bu kısa sohbetimizde bu hafta iki konu üst üste geldi. İki konuya da değinmeye çalışacağız. Bu iki konu da aslında birbirinden ayrı konular değil, birbiriyle bağlantılı konular. Birinci konu iki gün önce Cuma günü 12 Mart'tı. 12 Mart 1921 İstiklal Marşı'nın kabulünün yıl dönümüydü. 18 Mart önümüzdeki günlerde 18 Mart gelecek ki 18 Mart 1915'te Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale geçilmez denilen o büyük zaferin yıl dönümü. Değerli arkadaşlar, şu üzerinde bulunduğumuz, üzerinde gezindiğimiz toprakların bir dili olsa da anlatsa neler neler söyler biliyor musunuz? Yani bir tarihin yazıldığı yerler bu yerler. Tarihin değiştiği, tarihin akışının değiştiği yerler bu yerler arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Zaten insan geçmişini unutursa geleceğine de umutla bakamaz. Ne olacağı, nereye savrulacağını da bilemez. O sebeple daima geçmişi hatırlamamız ve geçmişten ders almamız gerekiyor. Ki elhamdülillah öyle bir milletiz ki biz, Allah bize öyle güzel bir tarih yazdırmış ki o tarihimizde hep şan var, hep şöhret var, hep güzellikler var elhamdülillah. Yani kara bir tarih, kara lekeli bir tarihe sahip değiliz elhamdülillah biz. Allah böyle lütfetmiş, böyle ikram etmiş bize. Bizim dedelerimiz, bizim ecdadımız din için, vatan için, bayrak için hayatını, canını feda etmekten bir adım bile geri durmamış. Hiç tereddüt etmemiş arkadaşlar. İşte biz böyle bir ecdadın torunlarıyız elhamdülillah. Ecdadımıza rahmet olsun, binlerce rahmet olsun. Onlar bu güzel yurdu bize vatan bırakmak için canlarını seve seve feda ettiler, kanlarını akıttılar. Hani yine şair diyor ya, şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda diyor ya. Yani şehitlerin fışkıracağı yerdir. Adeta topraktan şehitler fışkırır. Böyle bir toprağa sahibiz biz elhamdülillah. Dün bizim için hasta adam dedikleri o Osmanlı'nın Yok olması için, ortadan kaldırılması için, Müslümanların bir daha kalkmamak üzere tarihe gömülmeleri için bizim şu cennet vatanımızı bölmek ve aralarında paylaşmak için türlü planlar yapan, bu planlarını da eyleme döken küffar, düşman ordusu bugün de bu planlarından vazgeçmiş değiller. Bunu biliyoruz. Bugün de bu planlarını devam ettirdiklerini biliyoruz. İşte onun için diyorum ki geçmişimizi hiç unutmayacağız. Geçmişimizden aldığımız güçle, imanla, cesaretle geleceğimize Allah'ın izniyle güvenle bakacağız. Arkadaşlar, Çanakkale dedik ya, 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale denilince o kadar çok şey konuşulur ki Çanakkale destanı üzerinden. O kadar şey konuşulur ki bu sohbetlere de sığmaz. Fakat biz bu kısa sohbetimizde birkaç hatırayla Çanakkale'yi yeniden yad edelim istiyoruz. Çanakkale'deki o yiğit dedelerimizin yaptıklarını yeniden şöyle bir hatırlayalım istiyoruz. Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın içindeki bir faaliyet. Birinci Dünya Savaşı'na bir şekilde Osmanlı'da Almanya'nın yanında girmiş bulundu. İstemese de girmiş bulundu. İşte karşı tarafta İtilaf Devletleri denilen İngiliz'i orada, Fransız'ı orada, İtalyan'ı orada. Bütün bunlar toplandılar ve Türkiye'yi, o zamanki Osmanlı'yı pay etmeye başladılar. Pay edeceklerini zannettiler. Kendi aralarında paylaşacağını zannettiler. Ve savaş bu şekilde başladı arkadaşlar. Bu şekilde devam eden savaşta İngiliz ve Fransız donanmaları Çanakkale Boğazı'nı geçerek Karadeniz'e açılacaklar ve orada Rusya ile karşılaşacaklar. Amaçları, hedefleri Rusya ile birlikte olmak, beraber olmaktı. Niyet, amaç buydu. Ve yola çıkarken artık hani dedik ya, kendi tabirleridir bu. Hasta adam dedikleri, öldü ölecek, can çekişiyor dedikleri Osmanlı, bitti bitecek, bir daha bu yerinden kalkamaz dedikleri Osmanlı'yı şöyle ezip geçeceklerini, Çanakkale'yi çok rahat bir şekilde donanmalarıyla geçip yürüyeceklerini, Karadeniz'e ulaşacaklarını zannettiler arkadaşlar. Ve böyle geldiler Çanakkale Boğazı'na, Çanakkale'ye kadar böyle de geldiler. Bu sebeple, bu niyetle geldiler. Fakat ecdadımız o kanlarında ve canlarında olan toprağa düşman çizmesinin bastırılmaması, düşmanın çiğnetilmemesi, Duygusu ve şuuruyla birlikte kadını, erkeği, genci, ihtiyarı demeden hepsi düşman ordularının karşısına dikildiler. Hem de nasıl dikildiler? Düşman ordusu dediğin teknolojik olarak, muharebe gücü olarak çok ileri seviyelerde olduğu halde. Efendim yine asker çoğunluğu olarak çok ileri seviyede oldukları halde. O zaman için işte Türk ordusunun doğru dürüst teçhizatının bulunmadığı bir Türk ordusu. Evet, devamlı eğitimli, devamlı savaşa hazır, taktiği çok iyi bilen, düşmanın ve ordu taktiğini çok iyi bilen komutanlar olmasına rağmen eldeki imkanların zayıf olduğu için düşmanın karşısında da çok zayıf durumda düşmanın karşısına çıktılar. Ama Allah-u Azimüşşan'ın lütfu ve inayetiyle birlikte bir destan yazıldı. Arkadaşlar, Çanakkale Zaferi sadece bizim için değil, bakın dünya tarihi için de bir dönüm noktası oldu. Öyle bir şey oldu ki dedim ya, bu düşman ordusu böyle bir mukavemet beklemiyordu ve bu mukavemet karşısında günden güne kayıplar vererek ve her sabaha yeniden başlarken bugün oldu artık, bugün bu işi bitireceğiz diyerek başladıklarında akşama yine kayıplarla akşam ettiklerini görünce artık dayanamadılar, çok fazla dayanamadılar ve 18 Mart tarihini gösterirken buradan çekilip gittiler. Arkadaşlar, Çanakkale Savaşı o kadar kolay kazanılmadı. Yani birçok cephede savaşıyoruz. Savaştığımız cephelerin bazılarında büyük kayıplar verdik. Dolayısıyla artık asker ihtiyacı var. Türk ordusunun askere çarpışacak muharip askere ihtiyacı var ama asker eksikliği var. Bu sefer ilanlar yazıp duvarlara asmaya ve gazetelerden ilanlar vermeye başladılar. İşte şu yaştan yukarı olanlardan gönüllü olarak askere gelmek isteyenleri askere alacağız diye. Değerli arkadaşlar, kimler gönüllü olarak askere gitmeye, Çanakkale'de savaşmaya müracaat etmediler kimler? O gencecik çocuklar, o delikanlılar, o lise çağındaki çocuklar sıraya girdiler ve Çanakkale'ye gidip orada vatanlarını müdafaa için gerekirse canlarını gözlerini kırpmadan vermeye hazır olduklarını ifade ettiler. Arkadaşlar, içlerinden bazıları ilanlar asılıp şu tarihlerde Gönüllü asker kabul edilecek denildiği tarihin akşamından gidip askerlik ocağının kapısında beklediler. Hani ilk yazılan ben olayım, listenin başında ilk ben olayım, ilk ben Çanakkale'ye gönderileyim diye gidip akşamdan orada nöbet bekleyenler oldu. Şimdi insanların akşamdan nerede, hangi kapılarda nöbet beklediklerini biliyoruz. Bir olay yaşandı. Arkadaşlar, Galatasaray Lisesi, İstanbul Lisesi ve Vefa Lisesi bu konuda çok örnekler olan, çok acı ama gurur verici örneklerle dolu şeydir. Galatasaray Lisesi'ndeki lise son sınıf öğrencilerinin yaşı tuttukları için o zamanki Galatasaray İdadisi deniliyor. Sınıfça gidip müracaat ederek sınıfça askere alınan 17 yaşındaki, 16-17 yaşındaki çocukların Çanakkale cephesinde savaştıkları ve şehit düştüklerini biliyoruz biz. 16-17 yaşında vatanı için gönüllü olarak gidip savaşanları biliyoruz. Vefa Lisesi'nde bir Fransızca öğretmeni var. Muallim Ahmet Rıfkı Bey. Ahmet Rıfkı Bey bir gün okula geliyor, sınıfa giriyor, ders anlatacak. Çıt yok sınıfta. Kapıdan içeri giriyor, kapatıyor, selam veriyor. Selamını almıyor öğrenciler, talebeler. Oturuyorlar, kafalarını da önüne eğmişler, ayağa bile kalkmıyorlar. Bir gariplik olduğunu seziyor Ahmet Rıfkı ama ne olduğunu anlamak için soruyor. Diyor ki evlatlar ne oldu diyor, bana da bir söyleyin diyor. Nedir diyor derdiniz. Arkadan birisi kalkıyor ayağa. Diyor ki Muallim Bey, bakın diyor, bizim son sınıf abilerimiz yekün olarak diyor Çanakkale'de gönüllü olarak savaşmak üzere askere yazıldı. Siz diyor muallim olarak onlardan çok büyüksünüz. Yaşınız onlardan çok büyük olduğu halde sizin ne işiniz var burada? Siz niçin gitmiyorsunuz? Niçin savaşa katılmıyorsunuz diyor. Muallim Bey anlıyor durumu. Diyor ki peki evlatlarım, savaşa katılmak tamam ama savaş anında bile mutlaka toplumu eğitmek için öğretmenler geri kalması gerekiyor. Ben de size bir şeyler öğretmek için geride kalmam gerekmiyor mu deyince diyorlar ki Muallim Bey, yurt işgal edildikten sonra, İstanbul işgal edildikten sonra sizin anlatacağınız bilgilerin ne faydası olacak? Bu Muallim Ahmet Rıfkı'nın kafasında yer yapıyor. Hemen eve gidiyor. Akşam annesinle vedalaşıyor. Gidiyor askere yazılıyor. 3 ay ön eğitimden sonra cepheye gidiyor. Cephede bir müddet sonra mektupları kesiliyor.
Sonra cepheden Muallim Ahmet Rıfkı Bey'in kanlı elbisesi evine getiriliyor ve şehadet mertebesine ulaştığı annesine haber veriliyor. Annesi iki gözü iki çeşme ağlıyor tabii. Bunlar yaşandı arkadaşlar. Bir hatıra daha anlatılır. Hatırayı anlatan bir doktor Türkiye'den Amerika'ya gitmiş. Amerika'da bir hastanede doktorluk yapıyor. Doktor kendisi anlatıyor. Diyor ki doktor, hastalarım arasında diyor 70 yaşını aşmış bir ihtiyar var. Yanına yaklaştım diyor. Tam da İngilizceyi tam kavrayamamışım. Tam da konuşamıyorum. Böyle yarım yamalak ona işte kolunu aç, kan vereceğiz, kan alacağız. Böyle konuşuyorum falan. Bir gün diyor kolunu açtırdım diyor. Açtı kolunu, sıyırdı gömleğini. Bir baktım diyor. Kolunda, pazusunda ay yıldız bayrağı işlenmiş pazusuna. Kazımış ay yıldız bayrağı. Türk bayrağını kazımış pazusuna. Şaşırdım. Dedim ki sen Türk müsün? Hayır dedi, ben Türk değilim dedi. Niçin soruyorsun? Ben de dedim ki bu işlemeyi görünce ilgilendim. Adam dedi ki aman boş ver, o uzun hikaye. Dedim ki uzun hikaye olabilir ama ben boş veremem. Çünkü benim memleketimin arması bu. Memleketimin bayrağı bu dedim. Öyle deyince gözünü bana dikti. Sen Türk müsün dedi yoksa. Evet dedim, ben Türk'üm. Ben Türk'üm deyince o zaman dedi sana anlatayım dedi. Ben dedi Avustralyalı Anzaklardanım. Avustralya Anzaklarından. Avustralya'yı bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Eğer bilmiyorsanız bu sohbetten sonra lütfen şöyle dünya haritasını açın gözünüzün önüne ve orada bakın Avustralya ile Türkiye arasındaki mesafeyi orada bir göze görün. Ben diyor Avustralya Anzaklarındanım. İngilizler geldiler, dediler ki bize Türkler, barbar Türkler saldırıya geçtiler. Bütün Hristiyanları dünyada Hristiyan bırakmayacaklar. Hepsini katledecekler. Bunların önünü almamız lazım. Hristiyanlık adına, dininiz adına sahip çıkın dediler ve bizi kandırarak orduya aldılar. Önce gemilerle Mısır'a götürdüler. Mısır'da eğitimimiz tamamlandıktan sonra bizi Çanakkale'ye gönderdiler. Çanakkale'ye karaya çıktık. Bir gün diyor bir dipçik alarak başıma diyor bayıldım. Ayıldığımda baktım ki yabancı insanların arasındayım. Anladım ki Türklere esir düşmüşüm. Nasıl korkuyorum, nasıl korkuyorum, nasıl titriyorum. Çünkü bunlar barbar, bunlar adam yiyen insanlar diye bize tanıtıldı Türkler. Bunlar şimdi beni ne yaparlar acaba, ne yapmazlar ki diye Böyle titriyorum, heyecanlanıyorum ve korkuyorum. Fakat baktım ki bana öyle çok sert de bakmıyorlar. Üzerime şöyle başıma baktım, yaramı sarmışlar. Çıkarttılar kendi çantalarından ekmeklerini, tayinlerini benden paylaşmaya başladılar. Ben o zaman anladım ki İngilizler tarafından kandırılmışız. Barbar diye bize anlattıkları Türkler gayet insancılmış, gayet güzel insanlarmış. Bir müddet sonra da bizi bıraktılar diyor. Geldikten sonra ben Türklerin bana yaptığı o iyiliği ve Türklerin o hamiyetperver durumunu hiç unutmamak için bunu koluma kazıdım diyor. Avustralyalı bir Anzak. Bunu böyle söylüyor. Daha birçok örneği var arkadaşlar. Yani diyoruz ki Çanakkale Savaşı bir medeniyet savaşıydı. Hani 7 düvele karşı savaştık orada ve teçhizatsız bir şekilde çok da düzenli bir ordu olduğumuz halde güçsüz olduğumuz için söylüyorum. Orada savaştık ama Allah'ın inayeti bizim gönlümüzdeki imanımızla, şu göğsümüzdeki imanımızla birlikte siper olduk ve Çanakkale'yi düşmana mezar ettik. Mezar ettik. Yani Seyit Çavuş'u, Seyit Onbaşı tabii unutmamak lazım. Onu da burada yad etmemiz lazım. Daha yad edeceğimiz çok şeyler var arkadaşlar. Yani genç genç çocuklar bir gün böyle tam saldırı anında düşman ordusu çıkmış karaya, hızlı bir şekilde saldırıyor. Türk ordusu da mevzilerde duruyorlar. Bunları da harekete geçirmek lazım. Ama harekete getirecek bir faaliyet lazım. Ne yapalım, ne yapalım derken orada bulunan 5, 6, 7 tane genç daha dün öğrendikleri marşı bir ağızdan söylemeye başlayınca böyle Türk ordusu akınları böyle akıyor adeta, akarak düşman ordusunu önüne katıp götürüyor. Neyi söylüyorlar? Diyor ki gençler, annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Arkadaşlar, bu savaş bittikten sonra daha diğer cephelerde biz savaşmaya devam ettik. Hani Birinci Dünya Savaşı'nın efendim bitişine kadar bu devam etti. Efendim o cephelerde savaşırken Türk ordusunu ve Türk milletini yeniden cesaretlendirmek için zamanın yönetimi tarafından bir marş yazılması konusunda Şey açılıyor, yarışma açılıyor marş yazılması konusunda ve çok müracaat oluyor. 200'ün üzerinde şiirle müracaat ediyorlar marş yazmış insanlar. Onlardan eleme yapılıyor. Nihayetinde 7 tanesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o 7 tanesinden bir tanesi birinci olarak seçilecek ve onu yazana da işte gerekli olan şey verilecek, hediye verilecek. İlk sırayı Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı alıyor. İlk o okunacak, sonra gerisi okunacak. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu o 10 kıtalık İstiklal Marşı okunmaya başlayınca kürsüde bütün milletvekilleri, dinleyenler ayağa kalkıyorlar. Ve 10 kıtayı ayakta adeta nefes almadan sessiz bir şekilde huşu içinde dinliyorlar. Ondan sonra bir alkış tufanı kopuyor. Tekrar oku diyorlar, tekrar okutturuyorlar. Diğer altısı dinlenmeden Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşı birinci marş olarak kabul ediliyor. Ve o günden bugüne kadar, bugünden de kıyamete kadar inşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin İstiklal Marşı olarak kalacak. Arkadaşlar, Mehmet Akif Ersoy'un şu sözü bize aynı zamanda İstiklal Marşı'nın ne zorluklar içinde yazıldığını da anlatmak için yeter. Demiştir ki Mehmet Akif, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Yani İstiklal Marşı yazacak bir duruma düşürmesin bu milleti demiştir. Hakikaten zorlu, hakikaten yani büyük fedakarlıkların ve çok canların verildiği bir toprak parçasında yaşıyoruz biz. Emanet olarak şehitlerimizden ve gazilerimizden bu toprakları aldık. Şimdi emanet bizde. Arkadaşlar, bizler de küffara, kafire karşı bu toprakları, vatanımızı, bayrağımızı savunmak için gerekirse canımızı, gerekirse kanımızı heder eder feda ederiz. Bu niyetteyiz, bu şuurdayız ve bu imanla yaşıyoruz biz. Bizim dinimiz bize bunu öğretiyor. Derse başlarken okuduğum Enfal suresinin 15. ayeti kerimesinde Allahu Azimuşşan müminlere diyor ki, inkar edenlerle karşı karşıya geldiğinizde, savaşa başladığınızda sakın diyor arkanızı dönüp kaçmayın. Ve 16. 17. ayeti kerimede de Allah peygamberine diyor ki sen at. Sen attığında sen atmış olmazsın. Allah onu hedefine ulaştırır. Sen yürü Allahu Azimuşşan için, Allah rızası için, din için, vatan için yürüdüğün müddetçe Mevla Teala Hazretleri seni mutlaka muzaffer kılar diyor. Tarihte Allah için, vatan için, namus için çarpışan insanların mağlup olduğu görülmemiştir arkadaşlar. Galip olmuşlardır. Bizim inancımız şu: biz cepheye gideriz. Hem de arkamıza bakmadan gideriz. Candan da vazgeçeriz, yardan da vazgeçeriz, anadan da vazgeçeriz, gideriz. Ölürsek en büyük mertebe şehitlik bizi bekliyor demektir. Kimin eline geçecek? Eğer kalırsak gaziyiz ve alnımızın akıyla bu topraklarda yaşıyor olacağız. Arkadaşlar, dersi bitirirken bir hatmi şerif okumuştum ben. Ya sabah namazlarından sonra okuduğum hatmi şerif bitti. O hatmi şerifi burada bütün geçmişlerimize, özellikle Çanakkale'de ruhunu teslim etmiş, Çanakkale'de savaşarak şehitlik mertebesine ulaşmış. Çanakkale'de şehitlik mertebesine ulaşmamış olsa bile gazi olmuş, sonradan Allah'ın huzuruna gitmiş olan bütün Çanakkale yiğitlerine, kadın erkek bütün Çanakkale yiğitlerine hediye etmek üzere, bağışlamak üzere amin diyoruz. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, sana hamdü senalar olsun. Bizi mümin olarak bu dünyaya gönderdin. Ezanların beş vakit okunduğu, çağladığı ve Türk bayrağı gibi aziz, muazzez bir bayrağın altında yaşama imkanı verdin. Sana hamdü senalar olsun Allah'ım. Bizi yiğitlere torun yaptın. Yiğitlerin torunu yaptın bizlere. İman için, Kur'an için canından vazgeçmeyi şeref bilen yiğitlerin torunları olduk. Bunun için de sana hamd ediyoruz Allah'ım. Bütün dedelerimize, ecdadımıza selam olsun. Ya Rabbi, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, hatmi şerifi dergâh-ı uluhiyetinde kabul buyur Allah'ım. Onlardan hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimizin mübarek ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Mute'de, Malazgirt'te ve Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda şehit olan bütün şühedanın ruhlarına hediye etmek istiyoruz. Sen ulaştır Allah'ım. Şehitlerin serdarı olan, atası olan Hazreti Hamza, şehadet şerbetini içen Hazreti Hüseyin ve daha ismini bildiğimiz bilmediğimiz nice şehitlere, nice yiğitlerin ruhlarına hediye etmek istiyoruz. Sen ulaştır onlara ya Rabbi.
Yine gazi olarak vatanlarına dönen ama şehadet şerbetini içmedikleri için de için için feryat eden o yiğitlerin de ruhlarını hediye etmek istiyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızı her türlü tehlikelerden, her türlü işgalden, her türlü bozulmadan, her türlü fesattan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanımız üzerinde oynanan bütün oyunları sen boz Allah'ım. Yine birlik olmuşlar, yine toplanmışlar. Bu Türkiye'yi nasıl böleriz, nasıl parçalarız, bu Müslümanları nasıl sindiririz, yok ederizin planını yapıyorlar. Bunun için zaman zaman da adım da atıyorlar. Ya Rabbi, hepsini, yaptıkları bütün işleri boşa çıkar ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslümanlara, bize çevrilmiş olan namlularını kendilerine çevir Allah'ım. Bombalarını ellerinde patlat ya Rabbi. Birliklerini boz Allah'ım. Onları birbirine düşür ya Rabbi. Onları yaptıkları işlere bin pişman et Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri de yeniden İslam'a sahip çıkmayı, Kur'an'a sahip çıkmayı, senin dinine hizmet etmeyi, senin dininin bayraktarlığını yapma şerefini yeniden bizlere nasip eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Mehmet Akif'imize de rahmet eyle Allah'ım. İsmini bildiğimiz bilmediğimiz nice kahraman yiğitlerimize de sen rahmet eyle ya Rabbi. Onların torunu olma şuuruyla hayatımızı devam ettirmeyi ve bu güzel emaneti, bu güzel vatanı evlatlarımıza, yavrularımıza en güzel, en yaşanılır bir şekilde bırakmayı bizlere lütfu ikram eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.